Bulunduğu Arıburnu cephesi burası. Savaşın ilk başladığı yer burası, Kara Savaşı. Ve yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş saat üç otuz Anzak Kolordusu Arıburnu yerlerinde ilk Avcı Öncü Birliği'ni çıkarttılar. Genel, e, Genel Stanford komutasındaki, özür dilerim, Genel Dilford komutasındaki bu Anzak Kolordusu'nun amacı o gün buraya alıp ertesi gün Kilitbahir'e gitmekti. Bu sebeple karaya çıktılar ve otuz beş bin kişilik işgalci kuvvetiyle onları karşılayan yirmi yedinci alayın mevcudu üç bindi. Yani orantıya vurar, vurursanız aşağı yukarı on on bir asker düşmana karşı bir askerimiz denk geliyor. Onlar canı pahasına düşmanı karşıladılar. İlk karşılayan birliğimiz Asteğmen Muharrem Bey ve takımıdır. Onlar Arıburnu yallarında son kurşunlara kadar vuruştuktan sonra kurşunları bitince iki yüz altmış bir rakımlı tepeye doğru çek-, e, geri çekildiler. Amaçları tüfeklerindeki bitmiş olan kurşun bulmaktır. O esnada Yarbay Şefik Bey orduya, üçüncü Kolordu'ya ve beşinci Ordumuzun ihtiyatı olan on dokuzuncu Tümen'e haber geçmiştir. Ordu ve kolordu hareketlenmeyince beşinci Ordu'nun ihtiyatı olan on dokuzuncu Tümen Komutanı Kurmay Yarbay Mustafa Kemal yani Atatürk hemen harekete geçti ve yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü saat yedi otuz dokuzda Bigalı Maltepe üzerinden kuş uçumu yedi buçuk kilometrelik yolu askeriyle beraber, yani elli yedinci alayla beraber tam iki saat boyunca yürüdüler. O yürüdükleri o yedi buçuk kilometrelik yol balta girmemiş ormandı değerli gençler. Ve dokuz kırkta Kocaçimen'e vardıkları zaman elli yedinci alayın ellerinin, üstünün, başının parçalanmadık bir yer kalmamıştı. Atatürk onları dinlenmeye sevk ederek Kocaçimen'le Conkbayır hattındaki dere yatağında onları dinlenmeye sevk ederek yanına Topçu Tabur Komutanı ve yaverini alıp alan keşfine çıkınca iki yüz altmış bir rakımlı tepede bu hattan yukarı doğru çekilen Asteğmen Muharrem Bey ve takımıyla karşılaşıyor ve onları durdurarak aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Asker diyor, nereye gidiyorsunuz? Efendim diyorlar, düşman. Nerede? Bu hattı gösteriyorlar ve Atatürk dürbünüyle baktığı zaman ordumuzu kovalayan yedi yüz sekiz yüz metre geride Anzakların avcı öncü birliğini görüyor. O anda bir muhakeme yapıyor. Eğer düşman bulunduğum yere gelirse elli yedinci alay dinlenmeye bıraktığım yerde baskına uğrayacak ve maalesef kötü durumdadır. Bu sebeple o anda beyninde şimşek çakıyor. Zaten Atatürk'ü Atatürk yapan budur. Ani ve isabetli aldığı kararlardır.
O anda diyor ki düşmandan kaçılmaz. Askerimiz diyor ki efendim biz kaçmıyoruz. Ancak kurşun bitti deyince kendinden emin bir vaziyette saat on otuzda asker diyor kurşunuz bittiyse süngünüz var. Süngü tak, yere yat emrini vermesiyle beraber Asteğmen Bahri Bey ve takımı süngü takıp yere yatıyorlar. Saat on otuzda süngülerimizin güneş tarafından parlatıldığı ortaya çıkınca Anzak Kolordusu takviye aldığımızı zannederek onlar da süngü takıp yere yatınca işte diyor kazandığımız an o andı diyor Atatürk ve hemen elli yedinci alayın bulunduğu yere gelmesini emrediyor.
Bize zaten dediler ya, Atatürk'ü böyle şöyle böyle diye anlatıyorlar da Hukukçu bize ne dedi biliyor musun?
elli yedinci alay iki yüz altmış bir rakımlı tepeye gelince elli yedinci alay kumandanı Hüseyin Nami Bey'e şu tarihi emir veriyor.
Böyle dedi böyle diyorlar.
Kumandanım diyor, bulunduğumuz sırt çok önemlidir. Düşman çok yaklaştı. Bu sebeple bu savaşı kaybetmemek adına bu alanı düşmana terk edemeyiz. Bu vesileyle ben şimdi size burada savaşmayı taarruz değil, ölmeyi emrediyorum. Zira bizler ölünceye kadar geçen süre zarfında yerimize başka kuvvetler, başka kumandanlar gelebilir. Yeter ki biz burayı savunalım demesiyle bu bulunduğumuz yerde yirmi yedinci alay, şimdi gideceğimiz iki yüz altmış bir rakımlı tepede de elli yedinci alay olmak üzere bu iki kahraman alayımız tam üç gün, yetmiş iki saat üçüncü Kolordu Esat Paşa'nın birlikleri gelene kadar yemeden, içmeden, aç ve susuz sürekli süngü hücumlarıyla Anzak Kolordusu'nu önce durdurdular. Sonra sürekli süngü hücumlarıyla geldikleri Arıburnu'na kadar onları yere ite-, ite-, iteklediler. O üç günlük manevra Atatürk'ün önderliğinde burada kuzey hattını kazanmamıza vesile olmuştur. Düşünün, burada az sayıda askerimiz var. Anzak Kolordusu otuz beş bin kişilik kuvvet olarak çıkmış ve Akdeniz Seferi Kuvvetleri Komutanı Hamilton Gökçeada açıklarında bu sırtlara dürbünüyle bakıp savaşın gidişatına bakınca sürekli bu hatların Türk askeri tarafından boşaltılmadığını görünce ve Anzakların da buraları alamadığını görünce hırsından, sinirinden o İngiliz başkomutan Hamilton sinirleniyor ve yanındaki komuta heyetine buraları göstererek şöyle söylüyor değerli misafirler. Bu gebe dağlar sürekli Türk doğuruyor diyor. Evet, bu gebe dağlar sürekli Türk doğuruyor dedi. Her gün bin tane, iki bin tane şehidimiz var. Bununla ilgili yine Atatürk anılarında şöyle bahsediyor. Çünkü Ruşen Eşref biraz sıkıştırıyor. Efendim diyor, siz Çanakkale'den fazla bahsetmediniz deyince, bakın diyor biz Çanakkale'de bir vatan müdafasında bulunduk. Şahsi şöhretliklerimizle uğraşmadık. Ancak madem sordunuz size bomba sırtı vakasını anlatayım diyor. Hemen burası. Yani otobüslerimizin park ettiğimiz yer. Siperler arasındaki mesafe sekiz metre. Yani ölüm varsa. Birinci siper hattındaki asker hiç kurtulmayacakçasına siperden çıkıyor, kamilen hemen düşüyor. Nasıl düşmesin ki değerli misafirler? Bir metrekareye altı bin tane merminin yağmur gibi yağdığı cephelerden bahsediyoruz. O İngilizlerin ve Anzakların o makine tüfekleri çalışmaya başladığı zaman ekim biçer gibi Türk askerini biçiyorlar.
Kamilen hemen düşüyorlar diyor. İkinci siper hattındaki asker derhal hemen onların yerlerine geçiyorlar. Ancak ne kadar imrenecek ve gururlanacak bir vaziyette. Öleni görüyor, üç dakika sonra öleceğini bildiği halde, gördüğü halde korkmak yok. Sarsılmak yok. Bilenler açmışlar Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Bilmeyenler de sürekli kelime-i şehadet getirerek, dua ederek cennete girecekleri o ana hazırlıyorlar kendilerini. Şunu bilmelisiniz ki Çanakkale muharebelerini kazandıran Türk askerindeki bu yüksek ruhtur diyor. Evet, Çanakkale on sekiz Mart Üniversiteleri, Üniversitesi öğrencileri, değerli arkadaşlarım, Atatürk'ün bahsettiği bu yüksek ruhtan var mı sizde? Var. Var mı? Var. Var mı? Var. Var tabii ki. Rahat rahat haykırın. Zira şu anda bu ayağımızın altındaki mukaddes toprağın altında